Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Resul, yeni bir video tekrar karşınızdayım. Bu videoda sizlere arkadaşlarınız sizi rehberine hangi isimle kaydetmiş, bunu nasıl bulabiliriz onu anlatacağım. İsterseniz fazla bekletmeden hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda telefonumun ekranını rahatça görebiliyor olmanız gerekiyor. İlk öncelikle ben işlemlerime başlamadan önce işlemlerimiz için gerekli olacak G B T uygulamasını açıklama kısmında linkini vereceğim sizlere uğraşmayın diye. iOS için de Android için de. İsterseniz fazla bekletmeden başlayalım arkadaşlar. İlk öncelikle telefonumuzun ekranında G B T adlı uygulamaya giriyoruz. Tabi sizin başka yerde de olabilir. Evet, programımızı ilk açtığımızda şartlar ve koşullar isminde bir sekme çıkıyor karşımıza. Bu sekmeyi direkt evet diyerek geçebilirsiniz arkadaşlar. Evet, lütfen ülke kodunu onaylayın ve telefon numaranızı doğrulayın. Buraya kendi orijinal telefon numaramızı giriyoruz. beş yüz otuz yedi dıt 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 dıt. Tabii ki ben orayı kestim arkadaşlar. Kestim derken bulanıklaştırdım. Tamama tıkladığımızda direkt olarak telefon numaranız onaylandı kısmı geliyor arkadaşlar. Burayı tamam diyerek geçiyoruz. Ve telefonumuzun ve uygulamamızın asıl ekranı açılmış durumda şu anda arkadaşlar. Bizim için gerekli olan kısmı burası. Buraya sorgulatmak istediğiniz telefon numaranızı yazıyoruz. Mesela sıfır beş yüz otuz yedi dıt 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 dıt. Kendi numaram bu benim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beş kişi beni Resul sonuna da L koyarak kaydetmiş arkadaşlar. Bir kişi de normal Resul olarak kaydetmiş. E tabi yukarıda gördüğünüz gibi bize beş puan veriyor programımız. beş adet numara açabiliyoruz arkadaşlar. İsimleri görünür yapabiliyoruz beş tane. Gerisini ücretli olarak alabiliyoruz. Başka bir numarayı sorgulayalım isterseniz. E, bu programı numaradan isim sorgulamak için de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Çok işe yarıyor. Numara sallayalım şimdi mesela arkadaşlar. sıfır beş yüz otuz beş dıt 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 dıt. Şimdi arama tuşuna basalım. Numara bulunamadı diyor. Demek ki ya böyle bir numara yok ya da bulunamamış da olabilir. Tekrar sallayalım bir tane. sıfır beş yüz otuz beş dıt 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 dıt. Evet, gördüğünüz gibi isimler burada çıktı. altı kişi babam olarak kaydetmiş bu, bu numarayı arkadaşlar. beş kişi A babam olarak kaydetmiş. bir kişi ise İlyas olarak kaydetmiş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar programımız çalışmak, numaradan isim bulabilmek için de kullanabilirsiniz. Daha demin de belirttiğim gibi arkadaşlar. Yani programımız budur, çalışmakta. Çok da işe yarayan bu program. Bu program benim çoğu yerde çok işime yaradı. Ee, videomu izlediyseniz ve konusunu beğendiyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve diğer videolarımıza göz atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.